Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culum. Bu bölümde yine çok etkileyici filmler var ve bu 5 filmi defalarca izleyeceğinize garanti ediyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk filmimiz Ölü Ozanlar Derneği. Bazı filmler yalnızca bir hikaye anlatmaz. Aynı zamanda izleyicisinin ruhuna dokunur. Ölü Ozanlar Derneği işte tam da böyle bir film. Katı kurallarla yönetilen bir yatılı okulda geçen bu hikaye, genç öğrencilerin içlerinde saklı kalan hayalleri, özgürlüğü ve sanatı keşfetme yolculuğunu anlatıyor. Onları sıradanlıktan çıkarıp kendi seslerini bulmaya teşvik eden kişi ise sıra dışı öğretmenleri John Keating. Eğitim sisteminin ezberci ve baskıcı yapısını sorgulayan film, bireyin kendi yolunu bulmasının, hayallerinin peşinden gitmesinin ve düşünce özgürlüğünün önemini vurguluyor. Robin Williams'ın unutulmaz performansı, filmdeki ilham verici diyaloglarla birleşerek izleyicide derin bir etki bırakıyor. İçindeki tutkuyu keşfetmek isteyenler, hayallerinin peşinden gitme cesareti arayanlar ve hayatın anlamını sorgulayanlar için kaçırılmayacak bir başyapıt. Diğer filmimiz Interstellar. Bu film, Christopher Nolan'ın yönetmenliğinde insanlığın kaderini sorgulayan ve sınırlarını zorlayan benzersiz bir bilim kurgu deneyimi sunuyor. Film, yok olmanın eşiğine gelen dünyada yeni bir yaşam alanı aramak için bilinmezliğe adım atan bir grup astronotun hikayesini anlatırken, evrenin derinliklerine zaman, aşk ve insan doğası üzerine düşündüren bir anlatı kuruyor. Bilim ve duygunun iç içe geçtiği bu destansı yolculuk, görkemli görselleri, Hans Zimmer'ın etkileyici müzikleri ve unutulmaz sahneleriyle izleyiciyi içine çekiyor. Sonsuz boşlukta insan neyin peşinden gider sorusunu zihinlere kazıyan Interstellar, yalnızca bir bilim kurgu filmi değil, aynı zamanda varoluş üzerine derin bir meditasyon. Sinema tarihine damga vurmuş bu yapım, izledikten sonra uzun süre aklınızdan çıkmayacak. Diğer filmimiz Spiderman 2. Sam Raimi'nin yönetmenliğinde Spiderman 2 sadece bir süper kahraman filmi değil, aynı zamanda kimlik, sorumluluk ve fedakarlık üzerine derin bir anlatı sunuyor. Peter Parker, kahraman olmak ile sıradan bir hayat yaşamak arasında sıkışıp kalırken, bu yükün ağırlığını her an hissediyor. Film yalnızca aksiyon sahneleriyle değil, karakter gelişimiyle de öne çıkıyor. Doktor Octavius'un trajik dönüşümü, Peter'ın içsel mücadelesi ve unutulmaz görsel sahneler filmi türünün en iyilerinden biri yapıyor. Kahraman olmanın ne anlama geldiğini sorgulatan bu yapım hem duygusal hem de heyecan dolu bir deneyim sunuyor.
Diğer filmimiz Troy. Zamanı aşan bir savaş, ölümsüz kahramanlar ve tarihin en büyük trajedilerinden biri. Troy, antik destanların büyüsünü, görkemli savaş sahneleri ve insanın iç dünyasına dair derin anlatımlarla bir araya getiriyor. Truva Prensi Paris ile Sparta Kraliçesi Helen'in yasak aşkı, iki büyük medeniyetin çarpışmasına yol açar. Kral Agamemnon'un hırsı ve Achilles'in savaş tutkusu tarihin en büyük kuşatmalarından birini başlatırken kahramanlık ve trajedi iç içe geçer. Wolfgang Petersen'ın yönetmenliğinde epik bir sinema deneyimine dönüşen Troy, görselliği, savaş sahnelerindeki çarpıcılığı ve insan doğasına dair zamansız sorgulamalarıyla izleyicisini büyülüyor. Güç, onur ve ölümsüzlük arayışının gölgesinde şekillenen bu destan, tarih ve mitoloji tutkunları için unutulmaz bir yolculuk sunuyor. Son filmimiz Titanic. Bu film, James Cameron'ın ustalıkla işlediği destansı anlatımıyla sadece dev bir geminin batışından ibaret değil, aynı zamanda insan ruhunun en derin hislerini de perdeye taşır. Film, tarihin en büyük felaketlerinden birini merkezine alırken, aşk, sınıf farklılıkları ve kaderin kaçınılmazlığı üzerine etkileyici bir hikaye sunuyor. Muhteşem görselleri, duygusal yoğunluğu ve unutulmaz müzikleriyle sinema tarihinin en güçlü yapımlarından biri haline gelen Titanic, izleyicisine büyük bir deneyim vaat ediyor. Hem romantizmin hem de trajedinin mükemmel bir dengede işlendiği bu film, yıllar geçse de etkisini kaybetmeyen kalıcı bir başyapıt olmaya devam ediyor. Zaten eminim ki diğer önerdiğim filmleri de en az birkaç kere izleyeceksiniz. O zaman başka film önerilerinde ve podcast'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.